Şimdi size tekrardan açı- açıklıyorum arkadaşlar. yirmisinde şaka yaptım. Yarın istediğiniz gibi abone olabilirsiniz ee, başka insanlara. Bence olmayın. Ee, neyse söyleyeceğim şey şu ki on T L artık Twitch'te abone olabiliyorsunuz her ay. Hiçbir şey değişmiyor. Yani dolar kurundan etkilenmiyor artık abonelikler. Böyle bir şey herhalde. Tam olarak ben de bilmiyorum. Ee, kısacası on T L'ye abone olabiliyorsunuz. <laughs> Dolandırıcı Anna. Ticari zekayı dolandırıcılık karıştıran Anna. Abone olacaksanız hak eden birisine olun. Anna Deniz gibi. Oh, teşekkür ederim. Tamam, sabitlendi. Yani artık yerel fiyatlandırma arkadaşlar. Artık e, on T L abone olacaksınız. Bu kadar basit. Yani artık chatimin hepsi abone olacak değil mi chat? Evet diye bağırmanızı bekliyorum. Aynı ağızdan hep beraber. O ruhu yaratmanızı bekliyorum. Evet, teşekkürler.
Animecileri.
Memlekete böyle bir karpuz geldiyse ben burayı terk ederim ulan. O kimdir ham çıktı diye gelsin buraya. Gel kardeş. Gel. Gel. Gelme git. O olmamışlar kardeş.
Signs your dog loves you.
<laughs> Ay Anna Deniz bir şey pazarlamaya çalışıyordur.
Holding eye contact.
Anne beni çekiyor.
Ay, bugün bir maç falan mı var? Dışarıda herkes bir alkış mı alkış bir şeyler oluyor. Ha, White Pix videosu var mı? Süper. on dokuz Mayıs olduğunu biliyorum ya, dışarıda niye alkışlasınlar şu an on dokuz Mayıs'ı? Evlerden. Sitede. Şampiyonluk kutlaması bugün mü? Ha. Kutlu doğum haftası falan herhalde. Ha, okey. Abla Nutella yok, fıstık ezmesi yiyorum.
Evet sayın misafirlerimiz. Bu tarafta ise ders çalışmak isteyen fakat asla çalışmayan o vasıfsızı göreceğiz. Merhaba. Kendisinin fotoğrafını çekebilirsiniz. Çok yaklaşmayın, uysal değildir kendisi. Fotoğraflar çekildiyse devam edelim. Evet, bu tarafta ise
Ay bu ne ya? Büyük hamam böceği gibi.
Thank you.
Oh, oh, bugu bugu. Bugu bugu.
G G. Peki bu niye bana benziyor? Kim bu ya?
Gelin gelin.
Abi aşırı kendime benzettim. Neden? Allah bilir çok alakasız biridir de. Ben miyim? <laughs> Ben miyim ya? Bu kadar iğrenç bir videoya kendim gerçekten yakıştıramadım. Başkasını koydular sandım. Dur videonun başlangıcına bakalım. Ben değilimdir herhalde ya. Yok ben böyle bağırmam ya, bu başkası.
Gelin gelin.
<laughs> Tyler Green kim olduğunu bilmiyorum ama ben değilim yani.
Bismillah. Alın bakalım. Sitasını açalım. Bismillah. Bu anne babamız için. Bu devletimiz ve milletimiz için inşallah. Gelin koşun gel. Koşun koşun. Al bismillah. Bu sayfamızı takip eden kardeşlerin anne babası için. Al bismillah.
Şu an canlı derstesiniz değil mi? Canlı derstesiniz.
<laughs>
Ee, rica etsem bir mikrofonunuzu açar mısınız? Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Açtınız mı? Hocam bunlar beni izliyor TikTok'ta. Der, sizin dersinizi dinlemiyor. Söyledim. Hak ettiniz.
Ee, hemen bir şey açıklamam lazım. Bugün açıklamam derken bir şey hatırlatmam lazım. Abonelerle Valorant oynamak iste yani bizim yani yayında Valorant oynamak isteyen aboneler Discord abone bekleme odasına gelerek ben Valorant'a geçene kadar e, eksi çekebilsin diye lütfen bekleyin. Tamam. Nice wall hack. <gasps> Kankam sen sürme onu bence, gerek yok. Niye peki yani? Melisa hoş geldin. Teşekkür ederim.
Abiniz geldi, iyi izleyin. Pop! Nasıl?
Ben anlamadım.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark?
İmkanı yok. Ya ben bile o kadar oyunlardan nefret eden, işte televizyonu işte sadece bu yıl almış, önceki yıllarda hiç kullanmayan bir insandım. Bunun keyfi çok ayrı şimdi itiraf etmek gerekir ki yani. Tabii her şeyi abartmamak lazım yani, o denge de önemli.
Oğlum burada tank. Oğlum burada polis mi çevirecek bizi ama?
Oğlum arabayı kim tut? Arabayı kim sürüyor?
Every time I leave a friend's house, I always make sure to fall because they always give me something to ice my injury. And today looks like we got some free peas. Dinner is served.
Duydum ki eğer kedinize yumurta verirseniz yumurtayı korurmuş çünkü kırılgan olduğunu bilirmiş.
Evet. Ya ben hiç denememe gerek yok. Ortalıkta bir şey bıraktığım zaman zaten her şey düşüyorlar.
Kardeşim bizim kendi yerli bilgisayarlarımız yok mu? Bu yerli bilgisayarlarla Bitcoin mining yapsak, Türkiye'de kaç tane yerli bilgisayar var? Bunlarla yerli ve milli Bitcoin miningimizi yapacağız.
Yatırım yaptım üç bin doksanla. altmış bin liraya satacağım.
Şak! Paran otuza kırka katlanacak.
Ona yüz bin lirayı faize koyacağım.
Şak! Paran otuza kırka katlanacak.
Ben bunu ciddiye almıştım ya.
Bakın bizim Merkez Bankası'nda ne kadar paramız var kardeşim. Bu Merkez Bankası'ndaki bütün parayla alsak şak!
üç bin doksan.
Paran otuza kırka katlanacak. İyi para, iyi para. Allah bereket versin. Arkadaşım bizim değil mi?
M S I M S I
Gidersin orada kaçak elektrikle yaparsın Bitcoin miningini. Dilencilere para vereceğiz. Biz para verince Allah ne muradınız varsa versin. Allah tuttuğunuzu etsin deyince hemen o hurdaları tutacağız.
üç bin doksan.
Hepsini çevirecek.
üç bin doksan.
<laughs>
Ondan sonra
üç bin doksan.
Arkadan ses geliyor, sinir bozucu.
da şak Ne yapacaktık ya? Ha, üçüncü sarayı yapacağız.
Ben yirmi dört yaşındayım. kırk dört yaşında dul bir bayanla evlendim. Kendisinin de yirmi beş yaşında bir kızı var. Babam ise bu kız ile evlendi. Böylelikle babam karımın kızıyla evlendiği için aynı zamanda damadım olmuş oldu. Bunun üzerine kızım da babamla evlendiği için aynı zamanda üvey annem olmuş oldu. Hanımımın ve benim ellerinizden öper geçen sene bir oğlumuz oldu. Şimdi oğlum hanımımın kızının erkek kardeşi oldu. Aynı zamanda babamın da eniştesi. Bir de üvey annemin erkek kardeşi olduğu için aynı zamanda dayı oldu. Yani anlayacağınız benim oğlum benim dayım oldu. Ondan sonra babamın eşi sene sonunda dünyaya bir erkek çocuk getirdi. İşte ondan sonra kafayı yemeye başladı. O babamın oğlu olduğu için aynı zamanda benim erkek kardeşim. Ve de kızımın oğlu olduğu için aynı zamanda benim torunum. Yani torunum benim erkek kardeşim. Ayrıca bir annenin evladının babası eşi olduğuna göre ben de eşimin kızının babasıyım. Ve kızımın erkek çocuğunun erkek kardeşiyim. Yani kendi kendimin büyük babasıyım.
Ya daha kaç kere aynı videoyu izleyeceğiz? <laughs> Ay çok iyi. Çok iyiymiş. <laughs> Ya çok iyi. Oğlum ya senin yine ne derdin var? Ne olur anlat bana. Aşkım anlat bana derdini. Hep soruyorum. Konuşacaksın biliyorum. İnanıyorum. Anlat bana derdini Eden. Eden anlat annene derdini. Wow, hemen editler patlamış be. Siz var ya mükemmelsiniz ya. Mükemmel tek kelimeyle. Gerçekten mükemmelsiniz.
Merhaba dostlar. Yine ben. Bakın.
Yine ben.
Yine ben değil mi? Ama size bu sefer de bant